On dokuzuncu deva. Cemil-i Zülcelal'in bütün isimleri Esmaül Hüsna tabir samedanesiyle gösteriyor ki güzeldirler. Mevcudat içinde en latif, en güzel, en cami ayine-i samediyette hayattır. Güzelin aynesi güzeldir. Güzelin mehasinlerini, güzelin güzelliklerini, mehasinlerini gösteren ayne güzelleşir. O aynenin başına o güzelden ne gelse güzel olduğu gibi hayatın başına dahi ne gelse hakikat noktasında güzeldir. Çünkü güzel olan Esma-ül Hüsna'nın güzel nakışlarını gösterir. Hayat daima sıhhat ve afiyette yeknesak gitse, yani sıradan yeknesak gitse nakıs bir noksan, nakıs bir ayna olur. Belki bir cihette adem ve yokluğu ve hiçliği ihsas edip sıkıntı verir. Hayatın kıymetini tenzil eder. Ömrün lezzetini sıkıntıya kaybeder. Çabuk vaktimi geçireceğim diye sıkıntıdan ya sefahete ya eğlenceye atılır. Hapis müddeti gibi kıymettar ömrüne adavet edip çabuk öldürüp geçirmek istiyor. Fakat tahavvülde, yani halden hale geçen tahavvülde ve harekette ve ayrı ayrı tavırlar içinde yuvarlanmakta olan bir hayat kıymetini ihsas ediyor, hissettiriyor. Ömrün ehemmiyetini ve lezzetini bildiriyor. Meşakkatte ve musibette dahi olsa ömrün geçmesini istemiyor. Aman güneş batmadı ya gece bitmedi diye sıkıntısından of of etmiyor. Evet, gayet zengin ve işsiz, istirahat döşeğinde her şey mükemmel bir efendiden sor. Ne haldesin? Elbette aman vakit geçmiyor, gel bir şeşbeş oynayalım veyahut vakti geçirmek için bir eğlence bulalım gibi müteellimane sözleri ondan işiteceksin. Veyahut tuğ-i emelden, uzun emellerden gelen bu şeyim eksik, keşke şu işi de yapsaydım gibi şekvaları işiteceksin. Sen bir musibetzede veya işçi ve meşakkatli bir halde olan bir fakirden sor ne haldesin? Aklı başındaysa diyecek ki şükürler olsun Rabbime, iyiyim, çalışıyorum. Keşke çabuk güneş gitmeseydi, bu işi de bitirseydim. Fakat vakit geçiyor, ömür durmuyor, gidiyor. Vaka zahmet çekiyorum fakat bu da geçer. Her şey böyle çabuk geçiyor diye manen ömür ne kadar kıymetdar olduğunu geçmesindeki teessüfle bildiriyor. Demek meşakkat ve çalışmakta ömrün lezzetini ve hayatın kıymetini anlıyor. İstirahat ve sıhhat ise ömrü acılaştırıyor ki geçmesini arzu ediyor. Ey hasta kardeş, bil ki başka risalelerde tafsilatıyla kat'i bir surette ispat edildiği gibi musibetlerin, şerlerin, hatta günahların aslı ve mayesi ademdir, yokluk. Adem ise şerdir, karanlıktır. Yeknesak istirahat, sükut, Sükunet, tevakkuf gibi haletler ademe, hiçliğe yakınlığı içindir ki ademdeki karanlığı ihsas edip sıkıntı veriyor. Hareket ve tahavvül ise vücuttur, vücudu ihsas eder. Vücut ise halis hayırdır, nurdur. Madem hakikat budur, sendeki hastalık kıymetdar hayatı safileştirmek, kuvvetleştirmek, terakki ettirmek ve vücudundaki sair cihazat-ı insaniyeyi o hastalıklı uzvun etrafına muavenetlerane müteveccih etmek ve Sani Hakim'in ayrı ayrı isimlerinin nakışlarını göstermek gibi çok vazifeler için o hastalık senin vücuduna misafir olarak gönderilmiş. İnşallah çabuk vazifesini bitirir gider ve afiyet eder ki sen gel benim yerimde daimi kal, vazifeni gör. Bu hane senindir, afiyetle kal. yirminci deva. Ey derdine derman arayan hasta. Hastalık iki kısımdır. Bir kısmı hakiki, bir kısmı vehmidir. Hakiki kısmı ise Şafi Hakim-i Zülcelal küre-i arz olan eczane-i kübrasında, küre-i arz yani yeryüzü, dünya, eczane-i kübrasında her derde bir deva istif etmiş, depolamış, istif etmiş. O devalar ise dertleri isterler. Her derde bir derman halk etmiştir. Tedavi için ilaçları aramak, istimal etmek, onları kullanmak meşrudur, helaldir. Fakat tesiri ve şifayı Cenab-ı Hak'tan bilmek gerektir. Dermanı o verdiği gibi şifayı da o veriyor. Hazık mütedeyyin hekimlerin tavsiyelerini tutmak ehemmiyetli bir ilaçtır. Çünkü ekser hastalıklar sui istimalattan, perhissizlikten ve israftan ve hatiyattan ve sefahetten ve dikkatsizlikten geliyor. Mütedeyyin hekim, dindar olan mütedeyyin hekim elbette meşru bir dairede nasihat eder ve vesayada bulunur. Suistimalattan, israfattan men eder, teselli verir. Hasta o vesaya ve o teselliye itimat edip hastalığı hafifleşir, sıkıntı yerinde bir ferahlık verir. Ama vehmi hastalık kısmı ise onun en müessir ilacı ehemmiyet vermemektir. Ehemmiyet verdikçe o büyür, şişer. Ehemmiyet vermezse küçülür, dağılır. Nasıl ki arılara iliştikçe insanın başına üşüşürler, aldırmazsan dağılır. Hem karanlıkta gözüne sallanan bir ipten gelen bir hayale ehemmiyet verdikçe büyür. Hatta bazen onu divane gibi kaçırır. Ehemmiyet vermezse adi bir ipin yılan olmadığını gör. Başındaki telaşına güler. Bu vehmi hastalık çok devam etse hakikata inkılap eder. Vehham ve asabi insanlarda fena bir hastalıktır. Habbeyi kubbe yapar. Kuvve-i maneviyesi kırılır. Hususen merhametsiz yarım hekimlere veyahut insafsız doktorlara rast gelse evhamını daha ziyade tahrik eder. Zengin ise malı gider, yoksa ya aklı gider veya sıhhati gider. yirmi birinci deva. Ey hasta kardeş, senin hastalığında maddi elem var. Fakat o maddi elemin tesirini izale edecek ehemmiyetli bir manevi lezzet seni ihata ediyor. Çünkü peder ve validen ve akraban varsa çoktan beri unuttuğun gayet lezzetli o eski şefkatleri senin etrafında yeniden uyanıp çocukluk zamanında gördüğün o şirin nazarları yine görmekle beraber çok gizli perdeli kalan etrafındaki dostluklar hastalığın cazibesiyle yine sana karşı muhabbetdarane baktıklarından elbette onlara karşı senin bu maddi elemin pek ucuz düşer. Hem sen müftehirane hizmet ettin ve iltifatlarını kazanmasına çalıştığın zatlar hastalığın hükmüyle sana merhametkârane hizmetkarlık ettiklerinden efendilerine efendi oldun. Hem insandaki rikkat-i cinsiye ve şefkat-i nev'iyeyi kendine celbettiğinden hiçten çok yardımcı ahbap ve şefkatli dost buldun. Hem çok meşakkatli hizmetlerden paydos emrini yine hastalıktan aldın, istirahat ediyorsun. Elbette senin cüz'i elemin bu manevi lezzetlere karşı seni şekvaya değil teşekküre sevk etmelidir. yirmi ikinci deva. Ey nüzul gibi ağır hastalıklara müptela olan kardeş, evvela sana müjde ediyorum ki mümin için nüzul mübarek sayılıyor. Bunu çoktan ehli velayetten işitiyordum. Sırrını bilmezdim. Bir sırrı şöyle kalbime geliyor ki ehlullah Cenab-ı Hakk'a vasıl olmak ve dünyanın azim manevi tehlikelerinden kurtulmak ve saadet-i ebediyeyi temin etmek için iki esası ihtiyaren takip etmişler. Birisi rabıtayı mevttir. Yani dünya fani olduğu gibi kendisi de içinde vazifedar, fani bir misafir olduğunu düşünmekle hayat-ı ebediyesine o surette çalışmışlar. İkincisi, nefs-i emmarenin ve kör hissiyatın tehlikelerinden kurtulmak için çilleler ile, riyazetlerle nefs-i emmarenin öldürülmesine çalışmışlar. Sizler ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş, sen ihtiyarsız, kısa ve kolay ve sebebi saadet olan iki esas sana verilmiş ki daima senin vücudunun vaziyeti dünyanın zevalini ve insanın fani olduğunu ihtar ediyor. Daha dünya seni boğamıyor. Gaflet senin gözünü kapayamıyor ve yarım insan vaziyetinde bir zata nefsi emmare elbette hevesat-ı rezile ile ve nefsani müştehiyat ile onu aldatamaz. Çabuk o nefsin belasından kurtulur. İşte mümin sırrı iman ile ve teslimiyet ve tevekkül ile o ağır nuzul gibi hastalıktan az bir zamanda ehli velayetin çilleleri gibi istifade edebilir. O vakit o ağır hastalık çok ucuz düşer. Nuzul de felç gelmesi yani vücuda. yirmi üçüncü deva. Ey kimsesiz garip biçare hasta. Hastalığınla beraber kimsesizlik ve gurbet sana karşı en katı kalpleri rikkate getirirse ve nazar-ı şefkati celbederse, acaba Kur'an'ın bütün surelerinin başlarında kendini Rahman-ı Rahim sıfatıyla bize takdim eden ve bir lem'ai şefkatiyle umum yavrulara karşı umum valideleri o harika şefkatiyle terbiye ettiren ve her baharda bir cilve-i rahmetiyle zemin yüzünü nimetlerle dolduran ve ebedi bir hayattaki cennet bütün mehasiniyle bir cilve-i rahmeti olan senin Halık Rahimine iman ile intisabın ve onu tanıyıp hastalığın lisan-ı acziyle niyazın, elbette senin bu gurbetteki kimsesizlik hastalığın her şeye bedel onun nazar rahmetin sana celbeder. Madem o var, sana bakar, sana her şey var. Asıl gurbette, kimsesizlikte kalan odur ki iman ve teslimiyetle ona intisap etmesin veya intisabına ehemmiyet vermesin. yirmi dördüncü deva. Ey masum hasta çocuklara ve masum çocuklar hükmünde olan ihtiyarlara hizmet eden hasta bakıcılar. Sizin önünüzde mühim bir ticaret-i uhreviye var. Yani ahiret ticareti. Şevk ve gayret ile o ticareti kazanınız. Masum çocukların hastalıklarını o nazik vücutlara bir idman, bir riyazet ve ileride dünyanın dağdağlarına mukavemet verdirmek için bir şırınga ve bir terbiye-i Rabbaniye gibi çocuğun hayatı dünyeviyesine ait çok hikmetlerle beraber ve hayat-ı ruhiyesine ve tasaffi hayatına medar olacak büyüklerdeki kefaret-i zunup yerine, büyüklerdeki günahlara kefaret olması yerine manevi ve ileride veyahut ahirette terakkiyat-ı maneviyesine, manevi yükselişine, terakkiyat-ı maneviyesine medar şırıngaların evindeki hastalıklardan gelen sevap peder ve validelerinin defter-i amaline, bilhassa sırrı şefkatle çocuğun sıhhatini kendi sıhhatine tercih eden validesinin sayfa-i hasenatına girdiği ehli hakikatça sabittir. İhtiyarlara bakmak ise hem azim sevap almakla beraber o ihtiyarların ve bilhassa peder ve valide ise dualarını almak ve kalplerini hoşnut etmek ve vefakarane hizmet etmek hem bu dünyadaki saadete hem ahiretin saadetine medar olduğu rivayet-i sahiha ile ve çok vukuat-ı tarihiye ile sabittir. İhtiyar peder ve validesine tam itaat eden bir velet, evladından aynı vaziyeti gördüğü gibi bedbaht bir velet eğer ebeveynini, anne babasını rencide etse azab-ı uhreviden başka, ahiretteki azaptan başka dünyada çok felaketlerle cezasını gördüğü çok vukuatlarla sabittir. Evet, ihtiyarlara, masumlara, yalnız akrabasına bakmak değil, belki ehli iman, madem sırrı imanla uhuvveti hakikiye var, hakiki kardeşlik var, onlara rast gelse, muhterem hasta ihtiyar ona muhtaç olsa, ruhu canla ona hizmet etmek İslamiyet'in muktezasıdır. yirmi beşinci deva. Ey hasta kardeşler! Siz gayet nafi ve her derde deva ve hakiki lezzetli kutsi bir tiryak isterseniz imanınızı inkişaf ettiriniz. Yani tevbe ve istiğfar ile ve namaz ve ubudiyet ile o tiryak-ı kutsi olan imanı ve imandan gelen ilacı istimal ediniz. Evet, dünyaya muhabbet ve alaka yüzünden güya adeta ehli gafletin dünya gibi büyük, hasta, manevi bir vücudu vardır. İman ise o dünya gibi zeval ve firak darbelerine, yara ve bere içinde olan o manevi vücuduna birden şifa verip, yaralardan kurtarıp hakiki şifa verdiğini pek çok risalelerde kat'i ispat etmişiz. Başınızı ağrıtmamak için kısa kesiyorum. İman ilacı ise feraizi, farzları mümkün oldukça yerine getirmekle tesirini gösteriyor. Gaflet ve sefahet ve hevesat-ı nefsaniye ve lehviyat-ı gayrı meşru'a, helal olmayan, haram olan nefsin arzu istekleri o tiryakın tesirini men eder. Hastalık madem gafleti dağıtıyor, iştihayı kesiyor, gayrı meşru keyiflere gitmeye mani oluyor, ondan istifade ediniz. Hakiki imanın kutsi ilaçlarından ve nurlarından tövbe ve istiğfar ile, dua ve niyaz ile istimal ediniz. Cenab-ı Hak sizlere şifa versin, hastalıklarınızı kefaret-i zunup yapsın. Amin, amin, amin. Ve galul hamdülillahillezî hadana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hadana Allahu lekad caat rusul rabbina bil hak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulub ve devaiha ve afiyetin ebdani ve şifaiha ve nurul absar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.